Ne yapıyorsun Bedriye Hanım?
Vallahi bu sene üçüncüye ot yoluyorum. Üçüncüye. Buradan işin içinden çıkacağımı pek sanmıyorum.
Sanki sezonlar değişti.
Ama iklimler değişti, evet.
İklimler.
Ee, ben e, gayrı Allah'a kalmış bir şey bizim işimiz. Eksiye düşerse, kar bir şey yağarsa, biraz buzlanırsa biz bu otlardan kurtulacağız. Bu çoban çantası mı ne diyorlar? Bunlar körpelerinden yemek de yapıyorlar.
Hmm.
Şu anda şöyle zambaklarımın durumuna bak. Maşallah çok güzel. Yeni yavru bunlar. Fakat ama ve lakin ottan üçüncüye arındıramıyorum.
Çok otlu. <laughs>
Biz biraz da fazla gezdik. Yağmur da pek fırsat vermedi. Ee, bir Bulgaristan bir Tekirdağ, bir Bulgaristan bir Tekirdağ olunca bunlara, bunlar gelincik değil.
Ge- Gelincik mi bunlar? Ne ne?
İşte bak gösterdim ya bu otlarda.
Ee,
Bunları körpelerinden yemek yapıyorlar. Ama tabii biz pek ot yemeklerini pek bilmiyoruz. Bilsek çok iyi olacak da. Şimdi hangi birini çıkaracağım? Aslında çok güzel. Çok iştahlılar. Böyle bunlara bugün de hava altı derece mi burada? Kaç derece? Güneş de vardı şimdiye kadar. Parkeler sırtımızda. Bizde de bir havayı ne derlerdi? Eşek öldüren.
evet.
Yani eşek güneşi çıkıyormuş dışarı. Güneşi görünce çıkıyormuş dışarı. Soğuktan ölürmüş. İşte o hesap bizimki de. Arkadaşlar ben bu zambakları yetiştiriyorum. Çok güzel yetiştiriyorum ve zevkle yetiştiriyorum. Arka tarafta şimdi göstereceğim size balık sandıklarında bu sene ektiklerimi, bayağı iştahlı çıkıyorlar. Bana Instagram'dan da YouTube'dan da yazıyorlar. İşte satışınız var mı? Şu anda satışım yok. Neden satışım yok? Şimdi bir tane çıkaracağım. Detaylı söyleyeceğim neden çıkar, e, olmadığımı. Ben bu vaziyette pek sağlıklı olduğuna inanmıyorum.
Bir çıkaralım oradan bir kök.
Tamam.
Gösterelim arkadaşlara. Yani bu vaziyette almasınlar. Yani arzu etmesinler. Yoksa ben çıkarıp çıkarıp gönderirim, satarım ama ben öyle bir şey istemiyorum.
Tamam.
Evet. Burada da büyük köklerim var. Eski ama otun içinde kaç oldu yoldum otlarını ama nasıl bulacağız bilmiyorum. Ha, burada kalmış incirin altında bir tane kök. Onu bir çıkarayım da göstereyim. İşte o da bir kök değilmiş kalanlardan olduğu için. Şöyle bunun kökleri kısa bile, biraz sert orası çok çiğnendiği için incirin altında. Şöyle bir bakın ne kadar uzun kökleri var. Bu vaziyette yer değiştirince pek hoş olmuyor. Bu, bu sene açması gerekiyor. Fakat biraz ezildiği için toprakta. Yani bu vaziyette istemeyin arkadaşlar. Yani başkasından da olsa bence pek ben tavsiye etmiyorum. Ama siz isterseniz alabilirsiniz. Ve ben göndermiyorum. Ben bunun kurusunu gönderiyorum. Daha yeşillenmeden. En sağlıklı o zaman. Arkadaşlar buralarda benim e, ters lalelerim var. Bizim turşaillerimiz. Fakat o kadar ot girdim, biraz otlarını yoldum ama onlar da neredeyse çıkacaklar bu saatten sonra. E, tepelerini de kırılınca sonra çiçek açmıyorlar. İklim gerçekten çok değişti. İnşallah kalmıştır. Geçen sene köstebekten bize de çıkacaktır. Şimdi küçük e, yavru zambakları gösterelim tohumda.
Evet.
Evet arkadaşlar. Burada ben bunları dişten ektim. Şöyle bunların dişlerinden ayırıp ayırıp ayırmadım da dökülenlerin kendim ektiklerimden. Yo, onlardan ekmedim. Bunlar saptan ekilme.
Saptan tabii.
Saptan saptan. E, bezbelli zaten. Şimdi bak burada. Aha, hemen çıktı. Bir bak. En minicik beyazlar bile, bu bile zambak olacak.
Bunlar hepsi e, saptan. Bu eski sapları da neden koyuyorum? Kediler eşmesin diye tabii ki. Ha, burada daha net belli oluyor saplar. Güzel kapanmamış. İşte burada saplar. Saptan üretiyorum ya. İşte bunlar açılmış burada. Bunlar toprakla örtülmesi gerekiyor. Açık ol, olanlar bile,
Şurada çok belirgin.
evet, bu fıkır fıkır şey kök olacaklar. Gelen seneye de yere indireceğiz Allah nasip ederse. Ona şimdi bir avuç toprak atalım da öyle koyalım. Bunlar da aynı şekil. Bayağı bir şey var. Burada aynı şekil var. Ama çok da bunun köşesinde turşayıl tohumu vardı. Terslerle tohumu vardı. Onlar da bir türlü görünemediler bana. Olacak.
Şunlar değil mi?
Aa, bilmiyorum. Onlar değil. Onlar.
Evet, ne?
Değil değil onlar. Neyse. Bunlar da böyle. Yani dediğim gibi böyle kuru soğanı gönderiyorum arzu edene. Bu yazda Eylül, Ekim yağmurlar başlayana kadar gönderdim. Ama yeşillenmeye başlayınca tamam göndermiyorum. Neden? Çok başarılı olmuyor. Buralarda da zambaklarım var. Yanında haşhaş çıkmış. Ama ottan tabii ki nafile. Arkadaşlar bu sedirin baştan başa yazın çiçeğim oluyor. Her sene diyorum bu sene toplamayacağım bunları içeri, bırakacağım dışarıda kurusunlar, donsunlar. Zor oluyor içeri dışarı. Tabii ki gene kıyamadık. Bir, bir kısmını topladık ama bunlara da böyle havalar iyi gittiğinden dolayı tırtıl var bahçelerde. Onu da ilaç, kül bir şeyler atmamız gerekiyor ama biz de bir şey atmadığımız için yalnız bahçeye bu arada ayak üstünden gelip gidiyoruz. Ama bugün başka işlerimiz vardı. O yüzden de biraz da ot yoldum. Bunları bırakmak zorundayım. Çok zor oluyor. Evet, burası pazar yeri. Balkonum kapalı. Fakat bir arkadaş bir lokantadan mı, bir yemekhaneden ekmek vermiş Hasan Efendi'ye. E biz de bunları buraya koymak zorunda kaldık kurusunlar diye. Yoksa küfleniyorlar köpeklere vermek için. Şöyle burada da güzeller güzel çiçeklerime gene kıyamıyorum da kıyamıyorum. Nasıl kıyayım? Bunlar böyle çok güzel açtılar bu sene. Aa, bu arada bu yüksek çiçeğim rengini değiştirdi pembenin yanında. Çok açık bir renkti.
Çok koyu pembenin yanında renk değiştirdi. Ama çok iştahlılar maşallah. Bu kalan şu mu ne, bunların adlarını pek bilemiyorum. Çok ağırsızlar. Onlar da biraz bir kez zaman sonra açacaklar. Havalar sıfırın altına düşmüş olsa otlar tabii donacaklar. Ama zambaklara bir şey olmuyor. Zambaklar böyle eksi dereceye on beş, eksi on beş yirmiye herhalde. Tahminime göre bizim memleket çok soğuktu. Orada çok rahat yetişiyordu. Bekliyoruz havalar soğusun diye. Beklemiyoruz aslında da yetiştiremiyoruz. Çamur giremiyoruz içlerine. Arkadaşlar tırtıl var dedim ya, o yeşil tırtıllardan var. Bu aynı sefaları dahi yemişler. Ve bu altmış çiçeklerini de bayağı yapraklarını götürmüşler. Bu sene yeni altmış çiçeği ektim. Katmerli. Bakalım nasıl çıkacak. Bahçede biber kökleri duruyor. Yani bu sene pek bahçeye itibar yapamıyoruz mu? Biz mi yaşlandık? Çok mu geziyoruz? İşte onu pek kestiremiyoruz. Ama <clears throat> on beş gün önceye kadar biber topladık tabii ki. Hala havalar güzel. En sevdiğim çiçeklerden birileri karanfiller. Yaz, kış açıyorlar, donmuyorlar. Yer değiştirmiyorsun, bir şey yapmıyorsun. Benim bir ablam var. Kulaklarım çınlasın, bana diyor kalıcı çiçek ver. Her sene ekilecek çiçek verme diyor. Ve ben de ona kalıcı çiçeklerden vermeye çalışıyorum. İklimler gerçekten değişti. Şimdi gelelim yeni ektiğim zambaklara. Bunlar güzel tamam da etrafları dereotu. İçinde daha önce yoldum pazılardan. Yani pazara gitmeye gerek yok. Tüm yeşillikler burada. Bunları eksek o kadar çıkmazlar, olmazlar. Tüm yeşillikler bizim bahçede. İşte her taraf pazı. Topla topla yemek yap.
Arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Herkese güzel günler diliyorum. Zambak konusunda sorusu olan varsa net cevaplıyorum. Net bilgi veriyorum. Bildiklerimi paylaşmayı seviyorum. Bu mevsimde dediğim gibi hiç yer değiştirmek pek akıl işi değil. Bir bakın köklerine. Bu kök yerine yerleşecek. Bu kökleri saymıyor. Yeni kök çıkarmaya çalışıyor sonra büyüyene kadar, yani önümüzdeki yaz açmayacak. Onu net. Allah'a emanet olun.